Soğan niye bu kadar acı ya?
Baba. Ya baba bir yandan tesbih çekiyorsun, bir yandan horluyorsun ya.
Ne yemeğidir yapıyorsun?
Nedir? Ispanaktır. Ispanak yaptım.
Ya ıspanak nedir? Ben ıspanak yemiyorum.
Vey, ıspanak yiyemiyorsun.
Ben onu sevmiyorum. Ispanak nedir o?
Zıkkımın körünü yer, limonlarsın, güzel bir şekilde yersin. Sen onu seviyorsun. Cina doğru bu onu da beğenmezsin.
Sen ye onu, sen ye. Sen zıkkımın körünü ye, sen layıksın.
Başım çatlıyor yemin ederim. Uy.
Anne akşam ne yemeği var?
Kötü bir yemek var kızım.
Ne kızım Cansu, Allah aşkına bana sorma ya. Bir gün de babana sorsana bu soruyu.
Bana niye sordun ha?
Anne babam iyi yemek mi yapıyor, babama sorayım ya.
Yemekçi sensin.
Ne yemek var?
Niye babanın elinde dert mi çıkmış kızım, o da yapabilir. E ne yemeği var kızım, görmüyor musun? Ispanak yemeği yapıyorum ya.
Ispanak başka?
Başka ne olsun kızım? Ve ben bilemedim size domagolaslı e, soslu bir şey yapayım ha.
Neyli neyli?
Cansu lütfen bugün hiç formumda diye benimle uğraşma.
Ben sana elli sefer demişim bir mercimek çorbası yap.
Ya ne mercimeği ya elli sefer demişsin. Daha dün de mercimek vardı. Yeni bitti, sen ne mercimek düşmanısın?
İnsan sevdiğini bir günde de özler.
Baba sen de her gün ama çorba içiyorsun. Mercimek çorbası takıntın var ya.
Mercimekle aşk yaşıyor kızım.
Ama her gün de yenmez yani.
Baba kurban olsun, niye her gün kahvaltıda peynir yiyorsun? Bunları bilim kurulu kadınlar mı karar verdi baba, helal olsun sana. Yeter ki yapsın kocalar için.
O mercimekle birlikte ömür yiyen o kocalar. O kocalar.
Ben ne düşünüyordum ya? Ben ne yapacaktım? Hah, yarını düşünüyordum. Yarın ne yapsam? Yarın bulgur pilavı yapsam yanında. Yok onu Eren onu sevmez. Ha, fasulye yapsam Cansu hanımefendi onu yemiyor. Bunu yapsam, şey yapsam Hasan Efendi onu şey yapmaz. Bunlar Eren'in sevdiğini Hasan sevmiyor. Cansu'nun sevmediğini Hasan çok seviyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım kafam gitmiş yine. Yine kafam gitmiş lütfen. Yarınki menüme yardımcı ol Allah'ım. Allah'ım yarın ben ne pişireceğim? Ben bunları nasıl doyuracağım Allah'ım? Bıktım insanı yeme derdinden, bıktım. Bıktım, beş saat uğraşıyorum. Bir dakikada zıkkımlanıyor, kaybolup gidiyor bu yemek. Lütfen buna bir çare Allah'ım. Allah'ım.
Kadının kafası iyice gitmiş.
Vey, ıspanak yiyemiyorsun.
Ve
Yarını düşünüyorum, yarın ne yemeği yapacağım?
ve
Ha, makarna bulgurun yanında gitmeye.
ve ıspanak yiyemiyorsun.
Zıkkımın körünü ye. Bıktım. Bıktım. Bıktım.
İllallah. İllallah. Bizimki de yaşam mıdır be?